Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, bu akşam inşallah Seri es-Sakati Hazretlerinden bahsetmeye çalışacağız. Tam adı Ebu'l Hasan Seri bin el-Mugallis es-Sakati. 155 Hicri 772 miladi yılında Bağdat'ın Kerh semtinde dünyaya geliyor. Sakati onun lakabı, kelime manası da hurdacı demek aslında. Babasının mesleği hurdacılık olduğu için, kendisi de bu meslekle geçindiği için böyle bir lakap olmuş. Bizim ilim geleneğimizde ya da tasavvuf geleneğinde genelde böyle meslekler üzerinden de lakap çok şey olabilir. Mesela Hanefilerin meşhur bir fakih, ilk dönem fakihlerinden var. Kuduri ismiyle tanıyoruz. Çömlekçi demektir mesela. İşte cessas var, boyacı demek mesela. Yani meslekler üzerinden böyle meşhur olan isimler var. İşte bu mübarek de Seri es-Sakati mesleği, yani hurdacılıkmış. Sakati lakabı oradan geliyor. Geçimini de buradan sağlıyormuş. Şimdi hepsinin böyle bir zühd yoluna, tasavvuf yoluna geçiş hikayesi var. İşte Seri es-Sakati de şöyle oluyor. Dönemin büyük Allah dostlarından Marufi Kerhi Hazretleri onun dükkanına gelip bir yetimi ondan giydirmesini istiyor. Bir yetim için ondan bir yardımda bulunuyor. O da bu isteği geri çevirmiyor. Demek ki ihlasla yapmış. Maruf-u Kerhi Hazretleri de ona dua ediyor ve bu duanın bereketiyle tasavvuf yoluna girdiğini kaynaklar aktarıyorlar. Dönemin yine büyük zatları olan, işte az önce zikrettiğimiz Maruf-i Kerhi, Bişri Hafi Hazretleri, Haris el-Muhasibi Hazretleri ki ondan da yarın bahsedeceğiz inşallah. Bu gibi zatların sohbetlerinde, sohbet meclislerinde bulunuyor. Yine çok meşhur bu kavmin efendisi lakabı, Seyyid-i Taife lakaplı Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin de dayısı oluyor Seri es-Sakati Hazretleri. Kendisi Dımeşk, Remle, Kudüs, Tarsus gibi yerlerde, farklı muhitlerde yaşamış. Hatta Tarsus'ta yaşarken 60 yaşlarında Bizans'a karşı yapılan bazı cihatlara da kendisi katılmış. 218 Hicri 218'de Bağdat'a tekrar geri dönüyor ve vefatına kadar burada yaşıyor. Hani demiştik biz bu kitap tabaka tabaka gidiyor. Biz oraya belki bu derslerde ulaşamayacağız ama bu kitabın ikinci tabakasında ismi geçecek olan pek çok yine dönemin, kendinden sonraki dönemin pek çok büyük Allah dostunu etkilemiş birisi. Yani birçoğu Seri es-Sakati Hazretleri'ne ya talebelik yapmış ya da ondan istifade etmiş ya da onun görüşlerinden benimseyerek istifade etmiş. Böyle bir özelliği de var. Ve Hicri 251, miladi 865 yılında vefat etmiş Seri es-Sakati Hazretleri. Yine hayatından sonra böyle onun sözlerinden inşallah size aktarmaya çalışalım. Şöyle buyuruyor: Men erade en yesleme dinuhu ve yesteriha kalbuhu ve bedenuhu ve yakille gammuhu. Dininin selamette olmasını, kalbinin ve bedenin ise rahat üzere olmasını, gam ve kederinin ise az olmasını isteyen kimse فَلْيَعْتَزِلِ النَّاسَ, insanlardan uzak dursun. İnsanlardan ayrışsın. لِأَنَّ هَذَا زَمَانُ عُزْلَةٍ وَوَحْدَةٍ. Çünkü bu zaman diyor kendi zamanı için uzlet ve tek başınalık zamanıdır. Çok erken bir dönem fakat kendi zamanı için bile insanların işte bozulduğunu ifade ediyor. Yani ona işaret ediyor. Bu zamanda diyor en güzeli uzlettir, insanlardan uzak durmaktır. Tabi dediğimiz gibi tasavvufta farklı meşrepler var. Bu ilk dönem Allah dostları, ilk dönem tasavvuf ehlinin de farklı farklı meşrepleri var. Yani bizim hemen işte halk içinde hakla olmanın, Nakşiliğin 11 esası, tabi o da Nakşilerin meşrebidir. Dolayısıyla hani böyle bir çelişmiyor mu diye kafadan bir soru geçebilir. Çelişme yok, meşrep farklılığı var. Bir de tabii hani gene de biz evet kendi meşrebimizce halk içinde haklı olacağız ama özellikle günümüzde de gerçekten dışarıdaki insanlar veya toplum çok yorabiliyor insanları. Evet birbirimiz yani tamamen inzivaya çekilmek yok bizde ama birazcık insanları böyle azaltma, biraz toplumdan kendini geri çekme bu mümkündür, bu yapılabilir. Çünkü insanın hali insana tesir ediyor. Topluma karıştığınızda insanların hali sizin üzerinize tesir ediyor ve gerçekten de ruhen insan yorulabiliyor. Yani çok fazla böyle kalabalığa girmeye, çok fazla insanlarla haşır neşir olmaya gerek yok. O anlamda biraz kendimizi biz de geri çekebiliriz. Bir başka sözünde şöyle buyurmuşlar. Küllü dünya fudulun illa hamsı hisalin. Şu beş şey hariç dünyanın tamamı fuzuli bir şeydir, fazlalıktır, gereksizdir. Ancak şu beş şey, yani şöyle de okuyabiliriz. İnsana dünyada şu beş şey yeterlidir. Sıralıyor. Hubzun yushbi'uhu, karnını doyuracak bir parça ekmek. Ve ma'un yurvihi, susuzluğunu giderecek biraz su. Ve thevbun yesturuhu, bedenini örtecek bir elbise. Ve beytun yukinnuhu, barınacağı bir ev. Ve ilmun yestamiluhu, ve kendisinden istifade edeceği bir bilgi. Bunlar dünyalık olarak insana yeterlidir. Bunun ötesi fazlalıktır buyurmuş.
Bir başka sözlerinde şöyle buyuruyorlar. Erbaun min ahlakil ebdal. Şu dört şey ebdalın ahlakındandır. Şimdi Anadolu'da da böyle hani abdal kelimesi kullanılır. Bazen ayın abdal falan diyoruz. Hani acaba abdan mı geliyor, kuldan mı geliyor? Bu yanlış. Yani kul kelimesinden gelmiyor. Ebdel yani eyle, ayınla değil de ve Arapça bedel ya da bedil kelimesinden türediği, yani onun çoğulu zaten de bedel ne demek? Bir şeyin yerine geçmek. İşte bunlar da dünyayı terk edip ahirete yönelenlere verilen lakaplardan bir de budur. Yani nasıl biz evliya diyoruz bir yandan, bir yandan işte salihler diyoruz. Bir başka kullanımda da bunlara ebdal deniliyor. İşte bu abdal olanların, yani Allah'a dost olanların, Allah'a veli olanların ahlakındandır şu dört husus. Nedir onlar? Birincisi istiksaul vera. Vera'ın peşinden koşmak. Dün söylemiştik. Vera neydi? Şüpheli şeylerden de olabildiğince yüksek bir hassasiyette kaçınmak. Yani helalden de hatta dikkatli olmak, helalde de dikkatli olmak. İşte buna vera deniyor. Bunun peşinden koşmak, bunu aramak. Bu birincisi. Ve tashihul iradeti, iradeyi düzeltmek. İradeyi. Yani biz dünyada neleri murad ediyoruz? Neler bizim isteğimiz, arzumuz haline geliyor? Bir bu manada yani insanın muradını düzeltmesi. Bir de irade biliyorsunuz bir şeye karar verme yeteneği. Yani burada hayrı seçmeye yönelik, şerri seçmemeye yönelik iradeyi düzeltme. İkincisi bu. Üçüncüsü ve selametu sadri lil halki. İnsanlara karşı sadrımızı selamette tutmak. Yani hiçbir kimseye kin, buğz, adavet beslememek. Herkese karşı gönlümüzün açık olması. Ve nasihatu lehum. Dördüncüsü de onlara karşı, yani insanlara karşı nasihat ehli olmak. Yine ne demiştik nasihata? Hem ilk anladığımız anlamda insanlara hayrı tavsiye etme, hem de insanlara karşı hayırhah olma. Yani insanların sürekli iyiliğini isteme, onların kötülüğünü istememe. İşte bu dört özellik abdalın, Allah dostlarının ahlakındandır buyuruyor. Yine dört tane başka özellikten bahsediyor. Bunlar da kulu yükselten şeylerdir buyurmuş. Dört özellik vardır. Kulu yükseltir. El-ilmu vel-edebu vel-emanetu vel-iffetu. İlim, edep, emanet yani güvenilir olma, güvenilirlik, vel-iffetu bir de iffet, iffetli olma. Bu dört şey kulu yükseltir.
Yine şöyle buyuruyorlar. El edebu tercümanul kalbi, tercümanul akli. Edep aklın tercümanıdır. Ne demek yani? Sanki onun sözcüsü gibi. Yani bir adamın edepli oluşu, onun aklının kamil oluşu, kemalata ermiş olduğunun göstergesidir. Edep ve akıl böyle birbirinden ayrılmaz bir halde. Adamın tersten okuduğumuzda edepsizliği ise aslında akıl noksanlığının olduğuna delalet eder. Dolayısıyla o onun işareti olmuş oluyor. Çok kısa sözler ama gerçekten etkili. Yine çok kısa bir cümle. Men khâfallâhe khâfehu kullu şeyin. Kim Allah'tan hakkıyla korkarsa her şey ondan korkar. Yani Allah'tan hakkıyla korkan bir adamı dünyada korkutacak başka bir şey yoktur. Hiçbir şeyden korkmaz. Allah'ın belki ona verdiği bir heybetle, vakarla herkes ondan çekinir. Bu şekilde şey olabilir. Seydamızın dedeleri için mesela anlatırlar. Abdurrahman dede için, Seydim de burada. Mesela böyle ağalar, böyle güç kuvvet sahipleri bile onun o takvasından, şeyinden çekinirlermiş yani. Hani belki kendi zahiri gücü yok ama o Allah'a olan zühd ve takvası onu böyle bir heybet vakar haline getiriyor. Belki elinde güç kuvvet olan, adam sahibi olan falan insanlar bile ondan çekiniyorlar. Onun yanında yanlış yapmaktan kendilerini alıkoymaya çalışıyorlar. İşte böyle Allah'tan korkunca herkes senden korkar. Hiç kimse sana bir şey diyemez yani. Devam ediyor. Lisanuke tercümanu kalbike ve vechuke mir'atu kalbike. Lisanın kalbinin tercümanıdır, kalbinin sözcüsüdür. Yüzün ise kalbinin aynasıdır. Tercümanu kalbike yani ne oluyor? İnsan aslında kalbinde neyi varsa onu zikrediyor. Onunla ilgili şeylerle konuşuyor. Yani bir insanın sürekli nelerden bahsettiğini, gündeminde ne olduğunu, neleri konuştuğunu baktığımızda aslında onun kalbinin içine biraz böyle bakmış oluyoruz. Yani nelerle meşgul. Hani fikri neyse zikri odur sözü var ya, onun gibi. Yüzü de kalbinin aynasıdır diyor. Yetebeyyenu alel vecihi ma tudmirul kulub. Kalpte gizli olan, kalpte gizlenen şeyler yüzde açığa çıkar. Tabii belki bunu herkes birbirinden fark etmez ama arif olan zatlar yüze baktığı zaman o kimsenin kalbinde de ne olduğunu zaten anlıyorlar. Yeri geldiğinde direkt kalbe de zaten bakıp görüyorlar.
Yine üç çeşit kalp olduğundan bahsediyor. El kulubu selâsetun. Üç çeşit kalp vardır. Kalbun mislul cebeli la yuziluhu şey'un. Bir kalp vardır ki o dağ gibidir. Hiçbir şey onu eğip bükemez, yerinden hareket ettiremez. Ve kalbun mislun nahleti asluha thabitun ve rihu tumiluha. Bir çeşit kalp de vardır, böyle ağaç gibi, hurmalık gibidir. Kökü sağlamdır, kökünden oynatamaz ama yaprakları biraz oynatabilir o. Rüzgar geldikçe yapraklar sağa sola gidebilir. Ve kalbun kerrişeti, bir de yaprak gibi, tüy gibi bir kalp vardır. Yemilu ma'ar rihi yeminen ve şimalen. Rüzgar ne yönden eserse o tarafa doğru gider. Hiçbir böyle sabitesi şeyi yoktur buyuruyor Hazret. Son iki sözünü de aktarıp bitirelim. Min alametil istidraci el-ama an uyubin nefsi. Kişinin istidrac ehli olduğunun alametindendir. İstidraç neydi? Olağanüstü haller yaşıyor belki, keramet gösteriyor görünüşte. Fakat bunlar hak üzere değil, batıl üzere. Yani onun şeyinin artması için, yani onu yükselten bir şey değil aslında, onu alçaltan bir şey. Dolayısıyla bir adamda demek ki böyle olağanüstü haller olsa bu keramet mi, istidraç mı? Bunun demek ki alametlerinden bir tanesiymiş. Nedir o? Kendi nefsinin ayıplarını görmemesi. Yani bir kimsede çok olağanüstü haller var ama kendi nefsinin ayıplarına görmüyorsa, onlara muttali değilse bunun istidraç olma olasılığı yüksektir. Son olarak da şöyle buyurmuş: Ahsenul eşyai hamsetun. Bu yani dünyadaki en güzel şey şu beş şeydir. El bukâ'u ale zunub. Günahlara ağlamak, gözyaşı dökmek. Ve ıslahul uyub. Kişinin ayıplarını ıslah etmesi. Ve ta'atu allamil guyub. Gaybları dahi bilen Allah Teala'ya taat ve ibadette bulunmak. Ve cilâ'ur reyni minel kulub. Kalpten kiri ve pası temizlemek. Ve ellâ tekûne likulli mâ tehvâ rakûb. Her kişinin nefsinin her istediğinin peşinden gitmemesi dünyadaki en güzel beş şeydir buyuruyor Seri es-Sakati Hazretleri. Allah Teala bizde de tesirini halk etsin inşallah. Gecemiz hayır olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.